Merhaba değerli arkadaşlar, Ramazan ayının son günlerine yaklaşırken kalplerimizde hem bir hüzün hem de bir sevinç var. Bir yandan bu mübarek günlerin bereketinden ayrılacak olmanın mahzunluğu, diğer yandan Ramazan bayramının neşesi. Ve bugün Cuma günü. Müminler için en hayırlı, en bereketli gün. Resulullah, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, şöyle buyuruyor. Güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. O gün Adem yaratıldı, o gün cennete konuldu ve o gün cennetten çıkarıldı. Müslim, Cuma 18. Cuma günü, duaların kabul olduğu, günahların bağışlandığı, kalplerin arındığı bir gün. Allahü Teala, KehfSuresinin 10. ayetinde şöyle buyuruyor. Ey Rabbimiz! Bize katından bir rahmet ver ve işimizde bize doğruyu göster. Bugün bizim için bir fırsat. Geriye dönüp baktığımızda belki daha fazla ibadet edebilirdik, belki daha çok dua edebilirdik diye düşünüyoruz. Ama unutmayalım ki Rabbimiz sonsuz merhamet sahibidir. Bu Ramazan ayı içerisindeki son cuma, tövbe etmek, dua etmek ve Rabbimize daha da yakınlaşmak için büyük bir imkan. Resulullah, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, şöyle buyuruyor. Cuma gününde bir saat vardır ki, Müslüman bir kul o saatte Allah'tan hayırlı bir şey dilerse, Allah ona mutlaka verir. Buhari, Cuma 37. Bugünü en güzel şekilde değerlendirelim. Son Ramazan Cumamızda dilimizden istiğfarı, şükrü ve salavatı eksik etmeyelim. Namazlarımıza daha bir dikkat edelim. Özellikle bugünün bereketinden nasiplenmek için Cuma namazını ve KehfSuresini okumayı unutmayalım. İçimizdeki burukluğu değil, bayram sevincini büyütelim. Dualarımızı eksik etmeyelim ve en önemlisi kalbimizi iyilikle, şükürle, muhabbetle dolduralım. Çünkü bayram sadece tatlılardan, yeni kıyafetlerden, ziyaretlerden ibaret değil. Bayram, Rabbimize biraz daha yaklaşabilmektir. Allah'ım, bugünün ve Ramazan'ın bereketinden bizleri mahrum etme. Günahlarımızı bağışla, dualarımızı kabul eyle. Kalplerimize huzur, evlerimize bereket, ömrümüze hayır ihsan eyle. Bizi affına mazhar olan kullarından eyle. Sevdiklerimizle birlikte sağlıkla, huzurla, hayırla bayrama ulaşmayı nasip et. Kalbimizde kin, dilimizde yalan, hayatımızda haram bırakma. Senin rızanı kazanmayı en büyük gayemiz kıl. Amin. Bugün ettiğimiz dualar, belki de bayram sabahı alacağımız en güzel hediyeler olur. Hayırlı cumalar.